Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Feray, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Age of Empires 3 The Definite Edition'da hikaye moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar, Şahin bizi öldürmeye çalışıyordu ilk bölümde. Alayının askerleri falan gelip kurtardı. Hazırsanız ikinci bölümden kalmaya devam ediyoruz. Şahin Malta'dan sürünürken Morgan ve askerleri yeniden toplanıp hayatta kalan Osmanlıların kamplarına uzaklaştırmaya hazırlanıyor. Haydi başlayalım. Yanıtlar diyor. Answers. Tamam, hadi başlayalım arkadaşlar. İkinci bölümdeyiz.
We do not have to fight, Frank. Do you never question foolish orders?
Beni öldürüyordun lan.
Why do you call me that? I'm Scottish.
Evet sıkı.
All you Europeans are Frank to me. Continue to act blindly, Morgan, and you and your pathetic knighthood will be irrelevant in the modern world.
Bizim Osmanlı niye herkesle savaşıyordu? Ben onu anlamadım. <laughs> Oğlum linç etmeyin.
Well done, Morgan.
Alayın.
The Turks are holed up in the caves to the east. If we attack now, we can drive them from Malta.
Bak ben sana dedim, Osmanlı Türk dedim. Anlayın. Arap sevdalılar ülkemizdeki gericilere sesleniyorum.
Nothing would please me more, my lord.
Osmanlı'nın yazdığı Arapça değil, eski Türkçedir.
You men, with me.
Osmanlı'nın kökü Türktür arkadaşlar.
Bring that bombard.
Bunu da unutmayın. Oğuz Kayağan Türklerinden geliyoruz. Ülkemizdeki Arap sevdalıları salaklar, gericiler. Bunu da sesleniyorum YouTube'da. Heh. Mağaralara doğru gidiyoruz arkadaşlar. Mağara bölümleri. Mağara. Abi bu ne lan? Oo, Osmanlı'nın bombasını ele geçirmişiz abi.
Sir, we are under attack from the east. We can't hold out much longer.
Bak bak. Bak. Ama konuşmuyor.
Move the bombard forward!
Bizde de Great Bombard var. Osmanlı'nın. Morgan Black John Şövalyesi.
Good work.
Bu niye konuşmuyor?
The Ottomans are protecting weapons and supplies in the caves to the east. We must push them out of there.
Şimdi ne diyor arkadaşlar? Osmanlı ne diyor? Morgan kılıçla saldırı çok fazla darbe puanı vardı ve birkaç dakika sürebilir özel kılıç saldırısı diyor.
We found a weapons cache.
Obertos'a bu çatışmada 7 yıl yeni yılı müttefikler tarafından kurtulacak kadar sağlık önermesi gerekir. Ha, anladım. Geçmişi Morgan Black ST John şövalyelerinden biridir. İskoç'tu ve bununla gurur duymaktadır. Köylü bir demircinin oğlu olan Morgan ha,
Sir, this base is not equipped to fight an army of Janissaries.
We need to build an artillery foundry and train hoop throwers.
aile bağlarından muaf olmuştu. Aynı zamanda geride kalan Morgan tutkudur, öfkesi ise başarıya sıkmaktadır diyor.
They know how to deal with Janissaries.
Yes?
Anladım. İyiymiş. Bu neymiş Allah'ın Magn'ın? Alay sırtında kılıçla taşı çok fazla puanla sahiptir. Ancak yenisi diz çökerek müttefik. Ha, anladım. Geçmişi ST John şövalyeleri yani Morgan gibi alayın tüm anahtarı kibili kayısı göğsü de düşman Osmanlılara savaşmakta.
Schauch.
Neyse anladım.
Ja.
Dator
Bu ne?
Wird gemacht.
İsviçre mi? Anam Nemo'nun memleketi. Televizyonu kazandı.
Verstanden. Jawohl. Wird gemacht. Jawohl. Jawohl. Vorwärts. Jawohl. Angriff. Jawohl. Wird jawohl. Verstanden.
Mikmak.
Schauch.
Yes, yes.
Bu konuşmuyor. Dilini yutmuş arkadaşlar. Neyse bizim şey yapmamız lazım. Altın madenimiz yok.
Shishel.
Onu da bir almamız lazım. Ama yeni içe de geçemiyoruz. Şey de yok. Bizim ülke şeyi. Bu arada kurtlara bakın ha. Kurtlar sofrası, kurtlar sofrası. Neyse.
Dator Mission.
Ready. Immense, yes.
Schauch. Shishel.
I will love you lie.
Amategsher. Schauch. Dator Schauch.
I don't you for the lie.
Mission.
Neyse şaka yaptım.
Ready.
Televizyon şarkısı.
Horkester.
O kızlar, o kızlar, o kızlar. Abi niye bu dilini yutmuş?
Dator
Ben anlamadım ki. Neyse tamam. Ne diyor? Bütün Osmanlı silah zorları. Tamam. Şaka olsun diye öyle okuyorum ya. Bakmayın siz bana öyle. Şunları şöyle alalım da biraz asker ma.
Ready.
Commandment. Focusder.
Hokester, hokester. Ha tamam yapıyoruz işte. Allah Allah. Focus'tır.
Yes, Focusder.
Dur. Focus'tır. Aha imam.
Hände. Recht.
Rahip. İmam nereden çıktı? Cerrah pardon.
Commandement.
Yes.
Rahip de iyileştiriyor, cerrah da iyileştiriyor.
Ready. Wall. Horkester.
Bak şimdi. Sahra Hastanesi arkadaşlar. Sahra çölleri. Overall.
Sí, sí, lo haré, sí, lo haré.
İspanyol'un ne işi var?
Al ataque, a las armas.
Si, lo re, voy, borre, voy a ferro preparado, si.
Sí, lo haré. ¿Qué me ordena? Voy a hacerlo. Sí, sí, lo haré.
Ready. Focusder.
Üflüyorlar böyle. Doğum günü pastası gibi.
¿Qué me sí?
Overall. Hoşuma gidiyor ya. Cerrahın dili yok arkadaşlar ama şey dikebiliyor. Merhaba ben cerrah. Ben de rahip.
Hände.
Rahip amca, rahip amca.
Yes.
Neyse dur ya.
Focusder.
Bir tane daha alalım. Savaşa gidiyoruz.
Shishel.
Savaşa gidelim. Savaşa gidelim. Neyse. Şey bağırmayalım da.
Commandment.
Commandment.
Yes.
Bak.
Along, they are. He will along. He wish. He will.
Neon.
Yes.
I want this. Neon.
Commandment.
Ben de neon ışığı diyor zaten.
Richt.
Wait.
Yes.
Heil.
Bak.
Ready. Asai, Asai, Asai. Focusder. Yes.
Asay.
Focusder.
Heil. Ready. Asai. Horkester.
Focus'ter. Abi bu nasıl bir İngiliz aksanı? Ben anlamıyorum ki.
United Kingdom. Ama biz Malta tarafındanız.
Commandement. Richt. Orchester.
Neyse tamam. <laughs> Güzel olmuş. Eskiden at sesi çıkmıyordu bunda. Ha. Bak.
Yes. Commandement.
Kıdemli arbaletçi. Ben de diyorum niye yapmıyor bunu?
Yes. Richt. Richt.
Allah Allah. Ha. Buraya at, bomba at. Büyük gülle topu. Hüssür, hüssür.
Heil. Richt.
Neyse arkadaşlar atmat alalım da şimdi ne olur ne olmaz. Hüssür, hüssür, hüssür. Hüssür Hüseyin.
Ready. Richt. Commandement. Orchester.
Dater there.
Gideceğiz arkadaşlar, sabredin. Age of Empires. Oley kıdemli. Selamun aleyküm abiler.
Yes.
Aleyküm. <laughs> Abi var ya şu adamların tiplerini görüyorsunuz.
Yes.
Commander. Yes. Ich war. Yes. Recht.
Aa, rahip kelmiş.
Yes.
Kan üstünde var abi.
Ready. Ewol.
Schauch, be kind to us.
Bereit. Wird gemacht. Verstanden.
Aziz John Şövalyesi.
Heil.
Aziz John kim lan? Bahattin. <laughs> Abi o değil de arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ya. YouTube kanalımı izliyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Bana da destek çıkıyorsunuz. A A A A.
Yes, yes. Igual. Imenaso. Igual.
Kıdemli Hüssar.
Ready. Imenaso.
Hüsür. Hüsür yani. Hüssar demeyeyim. Bakmayın. Dragon.
Shishel.
Hand.
Neyse şimdi bunlar bizimle birlikte savaşa gelmesin.
Dater there.
Bak zaten villancılar gelmiyor.
Schauch.
Şimdi ölür mü ölür bunlar. Burada dursun. Yazıktır, günahtır. Bombamız bu olarak yeter mi?
Yes.
Yeter gibime geliyor. Yetmezse yaparım.
Heil.
Diyeceğim ama dur bakayım.
Richt.
Dik bakayım kızım. Oo. Abi var ya.
Preparado. Lo haré. Sí, lo haré. Lo haré. Sí. Lo haré. Voy a hacerlo.
Bu da İspanya.
Sí.
Sí, alalage, a las armas. Sí, voy a ferro, preparado. Neyse İspanyolcayı da sökmüş olduk bu arada.
Arkadaşlar bu arada şey diyeceğim. Benden başka Türk YouTuber'lar bilmiyorum. Age of Empires 3 oynuyor mu? Aa, bu varmış. Çember atan. Şimdi ortalığı alırsak zor biraz ama neyse gene de bilmiyorum.
Ready. Higher. Orchestra.
Burada durur.
Sheshel.
Çember atan, çember atan. Neyse ya. Aa bu ne? Oo abi han var, dişipliği var, şey var. Tamam tamam neyse. Sıkıntı yoktu. Şuradakiler, aa bunlar villacırmış. Osmanlı, Osmanlı. Ottoman Empire.
Ready.
Yes. Ready. Command. Yes.
Bu ne lan?
I was.
Korktum anasını satayım. Neyse dur savaşa gidelim.
Dator there.
Allah! Bismillah.
Commandement. Yes.
Siz nereye lan?
Yes, yes, recht.
Schauch. Hammer Tegshir. Be Gabar.
Allahu Ekber. Dur. Şu monitör çıksın.
Dator there. Be Schauch. Hammer Jeshel.
Burada 144 üstü FPS alıyor arkadaşlar bu bilgisayarım.
Sheshel. Schauch.
Ayrıca da
Yausi. Gabar.
zaten bayrağı kırmayacağız. Merak etmeyin, öyle bir şey yok.
Yes. Ich will.
Havan topu. Havan. Yes.
Dator there.
Ana bizim bayrağımız arkadaşlar ya. Ay bu bayrağı öperim ben. Öper bağrıma basarım ama yıldızı değişmiş. Uf. Neyse bayrağı bir şey yapmıyoruz, korkmayın. Bayrağı merak etmeyin, yıktırmazlar.
Dator there.
Allahu Ekber.
Sheshel. Hammer be Kenju. Hammer Tegshir. Release those prisoners. Schauch. Hammer Jeshel.
Evet o serbestleri serbest bırak. Aha İsviçreli mızraklı asker arkadaşlar. Asya medeniyetlerine.
Ready. Yes.
Yes. They are
Ready.
Aha savaşçılar geldi.
Whiz.
ready.
Commandement.
Auftrag wird verstanden. Jawohl. Verstanden. Wird jawohl. Jawohl. Angriff.
Agrif, Yabol, Angıp, İntikam.
Dator there. Be Hammer be Mission. Be Kenju has. Hammer be Hammer be Kenju has.
Mağaraya giriyoruz.
Be Kenju has. Hammer Tegshir. Be Mission.
Böylece devam ediyoruz.
Be Kenju has.
Aa, neyse.
There's the entrance to the caves.
Be Mission.
The
Şaka yapıyorum.
Be Kenju has.
weapons caches must be inside.
Aha.
Hammer Tegshir. Be Mission.
Tamam abi gidiyoruz işte, ne kızıyorsun?
Let's clear out those caves. Destroy any weapons caches you find.
Yes.
Oğlum şu top çıkacak da edecek de.
E whiz.
Sen kime vuruyorsun? Ha?
I mean, yeah, E whiz.
Yeniçeriler. Abi o değil de hangi dönem ya?
Ready. Command.
Oğlum manyak mısınız siz lan?
Yes.
Ya onlar villacıymış, korktum dedim ne oluyor?
Yes. Ready. Avance.
Oo abi. Villacılar da sal. Aha. Neyse. Gir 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 vallahi mağaraya gir gir gir. Allah cezanı vermesin. Gir gir gir.
I, yes.
Oğlum girsenize mağaraya. Morgan ya.
Commandement. Yes.
Ha. Hadi gir. Oğlum bunun da sesi çıkmıyor. Allah cezasını versin. Adamın sesini yok etmişler. Bu arada ey çok.
Come on, yeah, you wall.
Lan alayın dur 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 dur. Alayına gelin lan.
Along, you wish, yes?
Babaannen. Abi yanlış yaptık ya.
Ready.
Ne güzel Morgan gelecekti. Oradan ağzını burun.
We have to destroy all these weapon caches.
Yes?
Mağaraya bakın ya. Ben böyle mağara görmedim lan.
Along, along.
Öcü mağarası, öcü mağarası, öcü.
Attack the weapon caches with anything to blow them up.
Oha. Yani bunlar Osmanlı'nın Zulaları şeylerini ele geçiriyor arkadaşlar. Ne diyor lan? Tamam abi.
Ready. Avo.
Oha ya, nasıl attı?
Mission.
Oğlum yol açın da adam şu şovunu göstersin dur.
Command, yes, Imenso.
Yes. Yes. I mean so.
Nerede lan o zibililer? Aha. Bak şimdi. Bak. İzleyin arkadaşlar bak. Bak. Nasıl yaptı değil mi hareketi? Gördünüz mü?
Yes, yes, there you wish.
Adam bir batır. Neyse adam daha ölmesin dur.
Another cache! Destroy it!
Hey! Kolayda oynuyorum ki biraz şey olsun ama başka bölümlerde de orta falan oynarım. Sıkıntı yok. Eyvah. Kaç tane kaldı lan? Çember alan derken ben anlamadım.
Once the Ottoman weapons caches are destroyed, they will be forced to leave Malta.
Aynen sen de haklısın alayın.
Bereit.
Allah dur dur.
Yes. Auftrag.
Bu da yaralı olmasın. Gövde gösterisini yapacak ya. Ne oluyor lan?
Sir, one of the explosions has revealed another passage.
Aha, yaptık. Yemin ederim yaptık. Vallahi billahi kazandık. Allah.
Excellent work, men.
Aynen en üstü. Oo. Congratulations, zaferi kazandık abi. Abi buraya kadar izlediğiniz için Taş kütüphane. Dur bir izleyelim bakalım. Bu neymiş lan mağara?
Elaine, look. The last explosion opened a tunnel.
Oo. Tünel açmışlar abi. Kitap şeyini göster. İksir mi buluyorlar, ne yapıyorlar? Oo, bizim askerler
So this is what the Ottomans really wanted on Malta.
A library carved in stone. Very old.
Kütüphane buldular abi.
This writing was left by the Circle of Arsus.
Who are they?
They are a secret society. Some say they're the most powerful men in Europe. Others say they're nothing more than scientists and alchemists. They seek a means for eternal life. The writing refers to the Lake of the Moon, a place known only to the Aztecs. America Sive Nobi Orbis.
Güzelmiş abi ya.
I need you to go to the New World, Morgan.
Diyor ki bu kütüphanedeki yazılar ne diyor?
What, across the ocean sea?
Sahin and the Ottomans are on their way there now.
Oradaki Azteklerin tapınak şeylerini anlatıyor diyor.
Defeat them. Find this lake.
Oradaki Osmanlılar orayı ele geçirecekmiş galiba.
The future of the knighthood depends on your success. You sail with the tide.
Allah Allah.
We'll send you resources and men once you arrive.
Alain öyle diyor arkadaşlar Morgan'a. Vallahi kandırıyorsa ne diyeyim. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bye.